Hiçbir mümin diyor Allah. Benim rızama uygun mini minnacık çalışma yapan okullar cennete koyduğumda hayal edemeyeceği bir neticeyle karşılaşacaklar. Fela ta'lemu nefsün, hiçbir cennetli kul bilemez. Vallahi billahi cennetin kurdelasını kestiğiniz gün giremeyecek kadar etkileneceksiniz. Böyle ağzın ayrılacak. İki tane çakacaklar. Kendine gelecek, sonra gireceksin. Öyle bir hayranlık, öyle bir kendinden geçmek ki acayip bir müthiş etkileşim yaşayacaksınız. Rabbiniz size bunu resmen resmi gazetede yayınlarcasına Sure-i Secde açıklıyor. Hiçbir nefis ona ne hazırladığımı. Sürpriz! Lütfen! Sürpriz. Hadi neyse biraz söyleyeyim diyor. Sütten ırmağım var, baldan ırmağım var, şaraptan ırmağım var, çağlayan sular var, içine bir şey karışmamış pırıl pırıl şeyim var. Toprağınız gümüş, işte evler altın. Bak huriler bile sabırsızla bekliyor. Efendim gel gel diyorlar. Ayarlamışlar kendilerini. Gılmanlar efendim biz hazırız, ellerinde tabaklar, servisler. Hatta biraz uçuk olacak ama ben cennette mini bir hayvanat bahçesi isteyeceğim Allah'tan eğer girersem. Ben hayvanları çok seviyorum. Örneğin tilkiye üzüm servisi yaptıracağım. Böyle tutacak gelecek. Ayı balı getirecek. Efendim bir bal getirdim bana diyecek. Getirecek. Diğerleri de öyle. Neyse.